O kadar haklısın ki, o kadar haklısın ki dostum.
Dolaşayım mı kanka?
Seni takdire şayan buldum haklılık konusunda. Ne oldu lan öyle? Böceğin içindeki Zaska tek attım lan.
Oğlum geliyorum geliyorum geliyorum. Atar oğlum, bana da atar Zaska yakalarsa. Emin arabaya bin, döndüreyim oradan. Minyon üstünden geçtim, minyon canını azalttım ama minyon canı şey. Çok minyon var. Hilda'ya döneceğim, Hilda'ya döneceğim. Hilda'ya döneceğim, Hilda'ya döneceğim.
Aa, kule altı gireceğim bunlara. Of! Ananı satayım! Patla!
Selamlar. Bugünkü video canlı yayında oynadığım bir maçtan geliyor. O yüzden görüntü kalitesi bir tık düşük olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Hayatımda en çok eğlendiğim ve en çok kazanmak istediğim maç bu olabilir. İddia ediyorum. İki pire kaleye banlandığı için durduk yere filleyeceklerini söyledi. Biz de troll pick almaya karar verdik ve olanlar oldu. Elimizden gelenin fazlasını yaptık. Ha, bu arada bazı sansürlü kısımlar var. Ne yaptıklarını görünce siz de küfür etmeden duramayacaksınız eminim ama yine de küfürleri sansürledim. Hepinize iyi seyirler.
Kanka bak, biz bunu Harun'la yapmıştık, tamam mı? Gerçekten çok farklı bir şey oluyor. Hani yakalarsak, koordine olursak çok farklı bir şey oluyor. Yani sen tutuyorsun, ben üzerine bir uçuyorum. At sineği gibi yapışıyor rakip yere.
Adamın kaleyasını banladım. O da Kufra banladı. Şimdi Tigreal banlamaya çalışıyorlar. <laughs> Tamam ben de feed'im. Kanka feedlermiş.
Fidi sıkıntı yok.
Bu feed maçı
Tamam. En sevdiğim fit takım, gel gel.
en sevdiğim gel.
Fit takım 90-60-90 takım en sevdiğim, gel hemen. Gel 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 gel. Gel gel gel. O zaman ADC Estes.
Hayda ADC aldım.
Estes'imsi.
Sana ADC Express yapamıyorsun şu an. Ne yapalım?
XP ADC Estes.
Ben ne alayım yanına? Florin. Oy.
Bir dakika bir dakika. Arabadan çıkınca neyle tek atabilirsin? Büyücü araba yapsam.
Sen mi neyle? Ha ben mi?
Bir şey düşünmemiz lazım. Acil bir şey düşünmemiz lazım. Hadi çalıştır saksıyı.
Araba Minotaur. Ama Minotaur şey.
Araba Minat AD Minator büyücü araba mı yapsak?
Olur. Sen arabayı al kanka sen ben Minotaur'u alıyorum.
Ama AD kasacaksın.
Tamam. Tek atan build.
Gel büyücü ürünü giriyorum hemen. En sevdiğim takım troll takımdır.
Hmm. Ne giriyor?
Büyücü build'i yok lan düzgün. Bir dakika bakıyorum, hala araştırıyorum. Gerçekten düzgün büyücü build'i yok ya. Şunu düzenleyeyim kendime göre. Buna ben alev atışı giriyorum kanka, ona göre.
Savaş naresi. Ne işe yarıyor bu?
Şunu da değiştireyim, yakma gireyim.
Ben de yakma gireceğim ya.
Bak ben arabadan patlattığım gibi kalabalığa süreceğim böyle. Freni patlamış kamyon gibi süreceğim. Sen orta koridorsun bu arada. Bak freni patlamış kamyon gibi kalabalığa gireceğim. Sen bir patlayacaksın. Patırı kütürü, top sesleri, mermi sesleri. Biri oradan geldi, biri buradan gitti. Anladın mı?
Anladın mı?
Anladın mı?
Birini belirleyelim. Sen arabayla ona çarp. Direkt.
Kanka arabayla sürekli Hanabi'ye çarpabilirim.
<laughs>
Zask'a çarpabilirim. Zask böceğe kaçabilir. Yalnız beni tekleyebilirler.
Bana bir ama çok güzel.
Beni tekleyebilirler. Seni de tekleyebilirler. İkimiz de hasar olduğumuz için ikimiz de tekleyebilirler.
O zaman maçın gidişatına göre kim akıllı olursak onu şey yapalım.
Tamam.
20.
Kazanmaya mı peki?
Vallahi bunlardan pek bir ümidim yok. Bunlar Filiz yazdı ama.
Yalandan böyle kazanırsak kazanırız yalandan. Kazanmasak da sorun değil maçı. O zaman.
Tamam olur. Olur o zaman olur.
Öyle bir vibe aldım.
Böyle bir vibe ben de aldım. Karşıya bakıyorum. Doğan SLX karşıda.
Kadılar.
King Roger. Oy çok o tipimsi tehlikeli bir arkadaşa benziyor.
Troll takıma adapte olma seviyem. Seviyesi. Artık böyle ya. Saniyesinde adapte oluyoruz. Dolaşımı kim aldı? Hilda aldı. Neyse kutsanmayı iptal ettim.
Ne
Seri bitir Minoloz alacak. Tamam. Peki. Bunlar üçlermiş bu arada sanırım. Evet IMP IMP. Vodka Cherry. Oo Hilda da hasar. En sevdiğim, en sevdiğim. 3 tane tankız, üçümüz de hasarız.
En sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Bu pek beni aldırır. <laughs>
Bu pick win alamaz da. En sevdiğim böyle troll. En.
Zex beni kule altında darlamazsan sevinirim. Tamam.
Var mı destek? Gank yiyorum. Bu Franco Chu'nun piresi.
Mini kuşlarım geliyorum.
Franco çalıda bekliyor.
Seni yalnız mı sandılar dostum?
Seni kule altına çekebilirler dostum, dikkat et.
Gittim oradan. İlk item ne alınır? Yedi deniz.
7 deniz, 7 deniz.
Devam. Devam dostum devam.
Vur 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 vur. Bir şey yok, ben kule altına çekecek. Beni çeker kanka, alev atışı var bende. Canı azalırsa vuracağım ben uzaktan.
Farmıma gidiyorum. Bir 4 level olayım onlara.
Çekti beni, öldüm ben.
Bir canları var ya. Yok mu destek moruk?
Ben ilk kanı aldım dostum, geliyorum.
Flash atacak eleman. Eleman flash atacak.
Kaç dostum, geliyorum kaç.
Yok mu destek?
Var destek. Zınk alamadım.
Çalma. Gördün çoğuyu. Çekiç attım.
Öldün kanka.
Çekiç attım. Ulaşamadı bana. <laughs> Base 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 base.
Çöreklenebilir miyim? Dört olmam lazım.
Çörekten 4 oldu. Gel gel gel. 4 olduk gel.
Gel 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 gel.
Ben parlayan asa alsam mı almasam mı ya? Gel sen yolda 4 olursun. Ultini açarsan arabadan inebilirsin bu arada. Öyle bir şey oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Dikkat et ona. Yani ultini geliştirirsen şu an arabadan iniyordu. Öyle bir şey vardı eskiden. Hala var mı bilmiyorum.
Geliştirme.
Geliştirme, patlayınca ben şey yaparsın.
Geliştirme.
Döneceğim bir tur.
Flash'ı var mı şöyle?
Mide mi gitsem? Çu'ya gidiyorum. Çu'nun flash'ı yok. Çu'nun flash'ı yok. Çu'nun flash'ı yok.
Çap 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 çap.
Boom!
Zınk.
Boom! Zınk babacığım. Emin Gökran mı alsak lan?
Oğlum.
<laughs> Gökran mı alsak moruk?
Bence sen al.
Dur. İkinci eşyadan alacağım.
Ben aldım.
Aleykümselam arkadaşlar. Herkese hoş geldi.
Sen al.
Aleykümselamlar. Emin gel bunu bir zıplat keselim. Çok vuruyorum lan.
Ya bu eleman midi yardımcı da o yüzden.
Kule altına çekmiş. He, o midi pushluyor sade. Anladım.
Saldır saldır saldır. Geldim dostum geldim.
Bin arabaya. Arabaya bin. Arabaya bin. Arabaya bin.
Hiçbir şeyim yok ama düz vuruşum çok fazla vuruyor.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Düz vur düz vur düz vur. Çekiş attım kafasına. <laughs> Oğlum fenalık olduk lan. Oğlum 8-1 gidiyoruz lan.
8 bilmiş lan.
Oğlum troll olunca maçın tadı ayrı bir farklı oluyor ya.
Oğlum,
Şu oyunu gerçekten ciddiye almayacaksın ya.
oğlum 5 kill zaten bizden kanka.
Gerçekten bak bu oyunu ciddiye almayacaksın. Günün sonunda kaybedebiliriz ama şu an eğleniyorum mesela, anladın mı?
Çünkü böyle
Anladın mı? Gel buna stun attım, anladın mı?
hadi.
Kaç geri, beni ultiledi.
Şimdi
Kule altına gidiyorum eminim. Allah'a emanet ol.
geldim dostum.
Çarptım çarptım. Ölecekler ölecekler, çarptım.
Birini öldürdüm.
Yanıyor yanıyor, yakıyorum onu ultimle. Kes onu lan. Güzelsin, iyisin iyisin.
Tam bir canı gitti.
Dön Q vur. Dön, dönme dönme dönme. Flash atma flash atma. Shutdown var sende. Verme o shutdown'ı.
Flash'ım yok. Flash'ım yok zaten.
O shutdown'ı vermiyorsun. O shutdown'ı vermiyorsun.
Kral Roger geliyor ama. Sıkıntı. <laughs>
King Roger. Kurt geliyor. Kurt. Aa, oha, en fazla farm bende.
Ben pardon hiç bakmadım kanka. Midi zaten otoban etti o eleman. Midden bitir ha.
Mid'den bitir. <laughs>
<laughs>
Oğlum bu oyun niye böyle oldu ya? Gerçekten bu oyun niye bu hale geldi? Troll maçlar niye böyle oluyor?
Ne demek Epic'ten çıkamıyorum?
Eminim gel, eminim. Eminim gel. Eminim gelmiyorsun bak, bunlar duolar kanka.
Neredesin?
Bak çok vurdum, çok vurdum.
Kanka
Bırak midi alsın ya.
geliyorum ama
Allah'ın cezası Zask, bırak alsın midi ya.
Umutsuzluk çıkacağım kanka.
Püskürttüm onları. Araba oldum. Alev atışıyla püskürttüm de bait atıyorum. Sana doğru gelmişler.
Geldim.
Gördün orayı. İyisin.
Bende kalmadı. Tüh. Ultim geldi ama atmayacağım buna.
Öldü bu da. Bu da öldü. Bu da öldü. Güzel.
Oğlum sen ne vuruyorsun lan? Gökran aldın mı?
Oğlum ben çok fazla vuruyorum bak.
Yok.
Ciddi söylüyorum, çok fazla vuruyorum. Benim bak şu açtığım var ya, yakma. Yakıyor ya böyle. Bu acayip fazla hasar vuruyor. Gel şu kuleyi alalım, araba olalım, gidelim sonra. Gel gel kuleye vuralım.
Tamam.
Yengecimi sal kanka. Gel vur vur vur, düz vur düz vur düz vur. Vur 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 vur. Bir turda farmı alalım, öyle gidelim. Kulemizi almasınlar, gel gel.
Satıyorum.
Dif yedikten sonra benim yalanlar. Atla arabaya, atla arabaya. Çarptım buna. Eğer ulti atarsa bozacağım.
Q'suna basacağım.
Ulti atarsa bozacağım. Sana ulti atarlarsa bozacağım alevle. Gel çıkalım çıkalım.
Bana atamazlar. Ultim var.
Çıkalım çıkalım. Bana atacak.
Dönüp keserim. Gel.
Sen boz, sen boz. Bana atarsa sen boz. Gel. Çekiç attım. Kule altı çekecek kanka. Çek.
Tamam. Aa, boz diyeceğim de öldük kanka.
Dedim sana kule altı yaklaşma diye de. Ölmesen ölmesen ultinle bunların üçünü de kesermişiz ha.
Kanka şey. Vallahi. Olsun olsun. Akıllandık.
Sorun yok, sorun yok. No problem. İyiyiz. Farmımız iyi. Arabam var. Bekle beni. Arabam var.
Gök kralının gelmiş dostum. Sana kill aldıralım.
Aldım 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 aldım. Gel Hanabi bir anda.
Plan gidiyor.
Hanabi. Aha Hanabi gel bir anda.
Ona gerek var mı? Ölecek zaten.
Aşağı gidiyormuş gibi yapıp Zask'a döneceğim. Bak şimdi.
O ölmez işte.
Neyi ölmüyor oğlum? Tek yedi tek.
<laughs>
Patlama lan. Oğlum bu gibi durumlarda patlama.
Ben ona o kadar hasar verebileceğini hiç düşünmedim kanka.
Bak kanka manyak mısın? Büyücüyüm diyorum. Güzelim bir tanem.
Oğlum böyle büyücüyü yani anladın mı?
Büyücüyüm diyorum. Hayatımın anlamı. Bak bozdum onu. Kendi kendimi kandırdım. Vur vur vur. Alev atışım var. Vurma vurma, seni atacak. Gördün onu.
Ultim 40.
Ha, Saber eşeği öldü. Bozdum onu.
Aha ben de Devam et devam et.
Bozdum onu. Bozdum onu. Bozdum onu. Bozdum onu. Saber de öldü. Bu da ölecek. Bu da ölecek. Bu da ölecek. Güzel. Atla arabaya.
Koruyor.
Arabaya atla. Arabaya atla. Arabaya atla.
Atladım.
Hanabi'ye girdim. Alev öldü. Zask bizi keser. Zask bizi keser. Kaçalım.
Ben öldüm ya.
Sen ölmüşsün. Zask'ın böceğine atsam şu çekici. Sersemlettim. Ben Blue'umu alıyorum moruk. Blue'umu almam lazım benim. Benim Blue'umu almam lazım. Aha Franco çekmiş Layla'yı, ölüyor. Yapabilecek hiçbir şeyim yok. Çünkü ben XP koridoruyum. Değil mi dostum?
Bir tane kanka ölsünler ya. <laughs>
Mavimi de aldım gel. Mavimi de aldım. Gel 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 gel. Mavişimi aldım. Mavişim mavilendi gel. Gel moruk gel gel. Bu toto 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 toto
Aha hasmım hasmım.
Boom! Öldü öldü. Atma ulti öldü.
<laughs> Oğlum tüm killer sende kalıyor. Olmuyor böyle hocam.
Hey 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 hocam Gökran aldık ya hocam.
Ben de alacağım. Böyle olmuyor. Umutsuzluk bir bitsin.
Hey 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 hey. Adamım sen biraz kıskandın sanki.
Evet. Kaç kilin kaldı?
Karga alırsın değil mi? <laughs> Ben parlayan asa almak istemiyorum. Alırsın değil mi kargı? Gel gel gidiyoruz, gel gel gel.
Değil mi?
Atla gidiyoruz, gel atla gidiyoruz. Atla gidiyoruz.
Hadi Allah'ım ekber.
Bak şimdi gitmiş gibi yaptım. Fake attım, fake attım, fake attım, fake attım. Roger'ı yakalayacağım. Zınk mı babacığım? Baba Fingo mu peki? Bekle.
Hadi kaçalım.
İttim geriye tareti, kaç. Bozacağım onu.
Ya,
Flash'ını at, bozdum. Şurada flash var mı? Yok. Gel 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 gel. Satma satma gel. Ya bir daha çekiç attım.
çekiç attım
Kaç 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 kaç. Kaç.
Kanka yavaşlatacak beni. Öldüm.
Emin görüşürüz, Allah'a emanet ol. <laughs> Ben de öldüm ya.
<laughs>
<laughs> Yavşak Franco. Oğlum büyü savunması kasıyorlar la. Ano. Baba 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 baba.
Oğlum TKP de sensin, sana kasıyorlar.
Ha, tek büyücü benim ama tek atıyorum moruk.
Bok ben ne alayım? <laughs> Kargı mı alayım?
Yani hiç anti-heal yok takımda. <laughs> Hanabi çok kalkan kazanacaktır.
Tamam kargı alayım.
Ben parlayan asa almak istemiyorum.
Ana bir kalsam sabaha kadar falan.
Gel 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 gel, atla gidiyoruz, atla.
Ultim yok ama orayı keselim mi ya?
Q atsan yeterli kanka, ben çarpınca. Oy gördün orayı, bekle inme, bekle inme.
Bir tur daha attık. Oy iyisin.
Dönemedim, virajı alamadım ya. Normalde oradan dönerdim de dönemedim moruk.
O kostümden dolayı kanka.
Lord gidiyor, Lord gidiyor. He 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 he.
Aa, Lord.
Şimdi seni patlaman lazım. Benim ultim yokken seni patlaman lazım. Gel. Midi ittireceğim bir tur. Layla'yı kessinler. Bırak bırak bırak.
Kanka Layla ölmese miydi ya? Lord'u tutamayacağız.
Bakayım. Ha, Lord'u tutamayacağız. İyi dedin. Oğlum troll maç değil mi zaten dostum? Niye bu kadar dert ettin ki?
Ama troll olsa da kazanmak iyi hissettirirdi yani.
Kazansak bu maçı evet iyi hissettirir de. Gel bakalım, atla. Atla gidiyoruz, atla gidiyoruz, atla gidiyoruz. Atla çabuk, atla çabuk, atla. Mid'e gireceğim, çabuk atla. Oy!
Şunu da oğlum ben
Alev atışı attım onu uzaktan. Öleceksin.
çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Stun attım mı atamadım. Bitir.
Bitirdi ya.
Reportu koyarım ben.
Saber'ın build'e bak.
Ben Saber'a reportu koyarım moruk. Ben Saber'a Saber'a reportu koyarım moruk.
Saber'ın build'i gördüm peki.
Hiç acımam, reportu koyarım. Affetmem. Hiç affım olmaz, öyle söyleyeyim sana. Gel bir anda.
Ben yokum, ben yokum. Ben kime bindim ya?
Ben yolda giderken öldüm sanırım moruk.
Oğlum Midas'ı var da öldü adam.
Oh! <laughs> Ananı satayım. Adını. Ben ana yapıyorum moruk. Lord'u bana vurdurtma da ölmeyeyim.
Ben Roger'u keserim bro. Rahat ol.
Oğlum sen rahat olsana, ben büyücünüm lan. Sen bir rahat ol.
Ben de ADC'yim dostum.
Bana bassana cam. Cam bassana cam.
Çok can basamıyorum yalnız beyefendi.
Ha, öyle de mi diyorsun?
AP kastaydım aslında var ya.
Oğlum benim kristalim de bitti. Emine koyayım.
<laughs>
Gel arabaya gel gel. Arabam Dacia. Gel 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 gel.
Ultim var dostum.
Here. Gel here gel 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 here here here. Here here Antepli.
Aa,
Çok vurdum ona alev atışı alev atışı bir şeyle.
Fani zamanın var mı?
Fani zaman almadım kanka. Tek atmaya yönelik bu ulti yaptığım için almadım. Şunu keselim, şunu keselim.
Bunu keselim.
Layla ölmezse kazanırız burayı. Ölecek şimdi Zask'ın taretine. Aha taretten çıktı lan.
Ben ultilerimi
Taretten çıktı Emin.
kesiyorum dostum. Yardımın lazım.
Franco'ya tek atacağım.
Bindim arabana. Lan.
Tek atacağım ona tek. Vur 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 vur. Ölüyor ölüyor.
<laughs>
<laughs> Oyun bitiyor. <laughs> Ben gittim, ben gittim.
Oyun
Midi aç, ben gittim.
param yok. <clears throat> Ben atlan dostum.
Adalet lazım değil. Alsın, parlak zırh alsa da ben vuruyorum. Şu an büyü gücüm yeterli. Büyü gücünden devam. Parlayan asa şey için alıyorum. Hanabi'nin kalkanı için alıyorum. Adalete gerek yok. Ya alsan olur da gerek yok. Franco'da bile büyü savunması yok.
Ben ne yapsam ya?
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bir tane Lord alsak kazanırız bunlara kamikaze atarsak. Ama böyle dediğim için maçı kaybedeceğiz kesin. Gelsene arabaya. Arabaya gel, arabaya gel.
Dostum çok ileridesin. Geliyorum.
Nasıl vuramadım la ben ona?
O kostüm bug'lı kanka.
Çıkalım çıkalım. Böyle vurdum kaybederiz burayı. Böyle vurduğum için. Çıkalım. Bunlar zaten kaybetmek istiyor da biz yine de çıkalım.
Gel gel.
Arabam yok, arabam yok Eminko. Kaç. Kaç. Zask ulti attı, güzel. Arabam geliyor. Franco çekerse bozacaksın, tamam mı? Flash at. Flash'ın varsa Franco çekerse counter at. Mid'den minyona döndü.
Yok flash.
Mid'den minyona döndü. Lord'a dönmüşler. Lord'a dönmüşler. Gel. Arabaya gel. Arabaya gel. Arabaya gel. Arabaya gel. Abi birine çarptım lan. Çu'ya çarpmışım. La Lord gidiyor.
Ben oğlum bana ultiler attılar iki tane kafama.
Kanka alamadım Lord'u.
Sen o
Alamadım Lord'u. Bence güzel ilerledik.
ben ulti.
Lozlanır buradan ama bence güzel ilerledik dostum.
Dostum zaten bir sen bir ben oynuyoruz. Baksana şu skor tablosu. Ben yine dolaşım olmuşum ya.
Onu da iyi dedin dostum. Onu da iyi dedin. Onu da iyi dedin.
Ben hasar katıyorum da yine dolaşımım kanka.
O kadar haklısın ki. O kadar haklısın ki dostum. Seni takdire şayan buldum haklılık konusunda. O kim ne oldu lan öyle?
Oh, Jack'tan böcekten indi kanka.
Oğlum böceğin içindeki Zaska tek attım lan.
Görsel efekti bile çalışmadı kanka.
What the f***?
Püskürt atacağım, püskürt atacağım.
At şimdi. Ananı avradını oyna.
Tek yedi bu.
Lord geliyor, Lord geliyor, Lord geliyor, Lord geliyor.
Orada dön, orada dön. Orada ölen mal kim? Tamam o ölsün.
Oğlum ne oldu lan orada öyle? Gel gel. Lord'u Layla keser gel. Buraya. Çu'yu boz, Çu'yu boz, Çu'yu boz.
Ben
Emin. Birimize vurmasın. Birimize vurursa Q ile boz.
yok. O ölüyor ki.
Q ile ölüyor, oluyor, ölüyor.
<laughs>
Stun atacağım. Ölecek, ölecek. Gökhan çalışacak, öldü. Gel bu da ölür, bu da ölür. Çok vuruyorum. Oğlum ben var ya adeta bir orkestra şefi gibiyim lan şu an. Acayip vuruyorum. Minyon geldi, minyon geldi. Ulan bu maçı kazanalım lan. Kazanmak istedim şu an. <laughs> Kazanmak umurumda değildi de şu an kazanmak istedim lan Emin. Atla gidiyoruz, atla gidiyoruz, atla gidiyoruz, atla gidiyoruz. Hayır gidiyoruz. Bu ne lan?
Böcek attı.
Fark ediyor musun? Böceğin içinde de tek atıyorum dostum.
Ultimi kes.
Çıkalım, çıkalım, çıkalım.
Harbi o var ya. Kanka oyun bitecek galiba.
Oyun bitiyor, oyun bitiyor, oyun bitiyor. Hey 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 hey. Minyonlar çok büyük. Hey hey hey.
Hey hey hey.
Hey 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 hey. Çarpsam Hanabi'yi teklerim aslında.
Milyonları tek atmak ya.
Gel bakayım.
Ben geliyorum tamam.
Bu.
Kanka Gökran'dan tüm killer sende kalıyor ya. <laughs>
Ağlama, tek atıyorum. O yüzden bende kalıyor killer. Adamlara tek atıyorum. <laughs>
Abi benim vurduğum hasarda oyun sonu bir bakacağım ya.
Oğlum bu hasar şaka mı?
Kanka son item ne alsam ya?
Ultim geliyor. Emin bir şey yapman lazım beni çekerse.
Tamam var ultim.
Aldım maviyi. Gel gel arabaya gel. Arabaya gel. Arabaya gel. Arabaya gel. Arabaya gel. Franco'ya da tek atıyorum ha ben. Uf, tek yedi. Gel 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 gel. Beni çekecek, beni çekecek. Stun yiyeceğim. Üstten Chou speed koyuyor. Üstten Chou speed koyuyor. Layla ölme lan. Öldü lan. Aa, doğa rüzgarı varmış. Layla kes lan Roger'ı. Aa, kesiyor kesiyor kesiyor. Emin Lord var.
Yok ben.
Alırsak kazanırız. Emin Lord var. Emin Lord var. Emin'e koyayım.
Aha kestiler benim nokta değil.
Gel Lord'a gel. Gel bana bin, bana bin, bana bin. Çabuk bin, çabuk bin. Çabuk bin.
Geldim. Ata binmiş öküz.
Lord al. O kuleye de tek attım.
Allah.
Boz bunu, boz bunu. Bana ulti atarsa boz bunu. Gel at ulti, ulti at, ulti at.
Yok bozmam lazım. Attım ben çuyu kestim az önce.
Flash atacak, flash atacak. Kule altına çekecek. Kestim onu.
Flash yok, flash yok. Öldürdüm.
Lord almaz mıyız Lord?
Okey. Kanka gel alalım ikimiz.
Gel gel biz alırız Lord'u. Gel gel gel.
<laughs>
<laughs> Gel gel. Oğlum Lord'a kaç vuruyorum? Lord'a da çarptım lan. Emin.
Oğlum orada tekliyorum.
Ananı satayım. Gel gel gel. Beyze gel. Beyze gel. Oğlum 18 kilim var Emin.
<laughs>
Şu an var ya acayip eğleniyorum. Bu maçı bir de kazansak var ya ne tatlı olur biliyor musun? Aha öldü eşek. Gel gel bin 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 bin. Ölürlerse kaybederiz. Kazanamayız daha. Aha Saber da ölecek. Üstten minyon geliyordu lan bu arada Emin. Üstten minyon geliyor.
Dönelim mi ya?
Üstten minyon geliyor.
Oyunu kazanmayı oynayalım.
Mid'den yürüseler onlar kazanırlar aslında. Sen in istiyorsan ben bu ultiyi değerlendireyim. Sen in burada.
Gel gel. Şeye gel. Layla'ya doğru git.
Ama üstten backdoor yeriz kanka.
Oradan
Üstte minyon var. Chou gelir oraya. Roger Chou gelir. Bekle Zaska çarptı, sen base'e git.
Tamam bekle.
Sen base'e git. Sen base'e git. Chou bitiriyor.
Kanka hızlı.
Chou bitiriyor. Kestim onu da. Alev atışıyla kestim. Chou bitiriyor. Koş.
Kapatıyorum arkadan.
Kapat. Arkadan gir. Arka kapıdan gir.
Kaçmış ki. Buna korkaklık ya.
Arabaya gel. Arabaya gel. Arabaya gel. Hanabi'ye gideceğim. Hanabi'ye gideceğim. 5, 4, 3. Çabuk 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 çabuk. Franco'yu da keseriz aslında. Bir tane Athena'sı var. Sen ne kastın oğlum? Senin daha fazla vurman lazım benden şu an. AD'sin sen. Bekle arayacağım. Aha öldü öldü. Hanabi öldü. Hurra! Allahu Ekber! Gir karambole gir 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 gir. Oğlum şuradan ittirsek ya. Lane ittirmiyor bunlar. Lane ittirseler kazanacağız. Üstten Chou itti. Ben itip geliyorum.
Ben de geleyim mi seninle?
Sen de gel benimle istersen.
Ben bunlar
Çünkü Chou beni tekler.
Kanka ben gelmedim bu enayi ölmesin diye ama.
Tamam tamam tamam. Benim öldüğümü görürsen base at. Şu beni keser, parlağı var. Şu midi ittiriyor.
Oğlum Zex bana tek attı.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Atar oğlum, bana da atar Zast yakalarsa. Emin arabaya bin. Döndüreyim oradan. Minyonun üstünden geçtim. Minyonun canını azalttım ama minyonun canı şey. Çok minyon var.
Değil mi? Kanka fight'e bak.
Hilda'ya döneceğim. Hilda'ya döneceğim. Hilda'ya döneceğim. Hilda'ya döneceğim. Aa, kule altı gireceğim bunlara. Of! Ananı satayım!
Bastım ultiyi.
Patla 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 patla, canı bir.
Oğlum o çok hasar verdik orada da ölmedi.
Boz bunu, boz bunu, boz bunu, boz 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 boz. Öldü öldü, sattı sattı sattı. Emin yakalanma, Emin yakalanma, Emin yakalanma. Aldım kalkanını onun, kaldım. Dön bir tane Q at, dön bir tane Q at. Kalkanını aldım Emin, dön Q at. Gel kule altı giriyoruz. Gel gel gel, kamikaze yapıyoruz. Gel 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 gel. Bir anda şimdi. Şimdi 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 şimdi. Boom. Boom. Vur bir tane. Kazandık. Kazandık. Öndeyiz, kazanıyoruz. Kule bana kalık. Kule bana kalık.
Aa,
Kule bana kalık. Mitteki minyon. Mitteki minyon. Oğlum Saber base'i tutmuyor. Biz kaybediyoruz.
ben gidiyorum.
Layla'yı tankla. Layla'yı tankla. Layla'yı tankla. Çocuğu base'i tut. Kanka tutmuyor, kaybedelim diyor evladı.
Şu an sadece karşı takımla kapışmıyor.
Ananı satayım. Vur şuna. Kestirdim Layla'yı onu. Bizdeki Lord Lord Emin Lord Layla Lord yazsana.
Oğlum çocukların silahı altındayız.
Layla Lord yaz. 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 Layla Lord yaz şuna. Ölmesin Layla, ölmesin Layla ölmesin. Koş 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 koş. Hanabi'ye kamikaze yapacağım.
Ama
Hanabi öldü Hanabi. Hanabi öldü öldü öldü. Öldü öldü öldü. Aldım kalkanını. Alev atışı kaçtı.
tamam.
Ölmedi ölmedi ölmedi.
Miras'ı patladı dostum.
Gel Lord Lord Lord, bak Saber'a bak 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 ne yapıyor. Bilerek kaybedelim diye ne yapıyor. Layla'ya Lord aldırmamız lazım. Gel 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 gel. Layla öldü kanka. Ölmedi.
Layla değil kanka. Aa ben
Roger gidiyor. Kanka bu çocuk ölür, sen bu çocuğu koru. Emin bu çocuk ölmesin.
tamam sen git.
Saber tutmuyor. Bilerek tutmuyor. Kanka Roger geliyor. Bitirecek, kulenin canı çok az. Minyona patlattı multiyi. Bak Saber. Saber ölecek buna. Kanka o Lord'u alırlarsa sıçarız.
Dostum ben ama onu gelebilirsen
Patla Lord'a patla. Lord'a patla patla. Bitti kanka.
patladım ya.
GG.
Alamadım. Onu da çektiler.
Bu maçı kazanmak istemiştim ya. Kanka bu çocuğuyla nasıl kazanabiliriz ki?
Kanka kaç?
O çocuğu. Kaybetmek için elinden geleni yapıyor. Nasıl kazanacaksın ki çocuğuyla? Ama elimden geleni yaptım moruk.
Oğlum
Daha ne yapayım? Bir tane
bir tane değil iki tane.
vs iki tane pardon.
<laughs>
<laughs> Oğlum kazansaydık çok iyi olur da kazanmış kadar olduk bence ya. Şu maçın şöyle olması bile enteresan.
Bence de ya.
Ne yüce bir sen Saber. Baksana itemlerine falan. <laughs> Emin %36 125K hasarım var.
<laughs> Oğlum 24 kilim var lan. Peki hiç mi utanmadın 24 kill alırken o Gökran'la?
Hayır.
Ben de alsaydım keşke. Tüh.
Dostum. Sen benim hasarımı bir tık kıskandın gibi.
Bir tık.
Bak
Ben de keşke AFK atsaydım ya.
senin iki katından daha fazla vurmuşum. Senin iki katın 34 oluyor, ben 36 vurmuşum. %36 vurmuşum dostum.
Benim asisti kes. Dolaşım yok bu arada.
Aa, güzel maçtı da. İşte ne yapacaksın kanka?